Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A yüz bir BİM ve ŞOK'a gideceğiz. İlgimizi çeken şeyleri alacağız. Onları evde test edeceğiz.
Hadi başlayalım o zaman.
Kahveler var burada. Burada biraz çikolata var, bakalım.
Arkadaşlar böyle balon seti var.
Aa, evet.
Çok güzel. Böyle gökkuşağı yapıyorsun bunlardan. Bir tane alıyorum.
Arkasında gökkuşağı olduğu için.
Tamam. Evet arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz.
Alalım.
Biz de evde bir deneyelim. Alalım.
Bizde e, e, başka bir tane daha vardı ama eskiden almıştık.
Bakın arkadaşlar böyle yeni.
Onun pompası var.
Arkadaşlar o kadar yeni çikolatalar çıkmış ki hangisini alacağımı şaşırdım.
Ana ben bunlardan hiç denemedim. Ay bunlardan da.
<laughs> E o zaman bir tane şundan alayım.
<laughs>
Gözde sen de bundan al. Test et, test edelim.
Ben bundan alıyorum.
Tamam hadi koy sepete. Evet.
Ben şunlardan hiç denemedim. Hep gözüme çıkıyor. Ama pahalı.
Ama yirmi yedi buçuk alamayız. Ben de test etmek istiyorum.
Kareli, kareli olanları da var.
Sonra bakalım. Zaten burada oyun kutuları var. Şimdi bak böyle oyun kutusu. Bak bu da oyun kutusu. Bu da herhalde ben ne test ediyorsun. Bu da böyle.
Arkadaşlar buradaki her şeyi çok seviyorum ama alamıyoruz.
Ama
Şundan alacağım büyüyünce.
bak burada hepsini yıkmak yani e, yıkıyorsun ama böyle hepsini yıktığın zaman kaybediyorsun herhalde. Arkadaşlar şimdi buraya geçiyoruz yani.
Geçelim yani. Burada birkaç tane şey aldık. Orada da alalım. Sonra şuka geçeceğiz.
Bakalım orada ne bulabileceğiz.
Paramız hızlı bitiyor.
Bakalım orada farklı inşallah bir şey bulabiliriz.
Biraz az para aldık ama yani başka çektiğimizde az para, çok para alırız.
Arkadaşlar çocuklar için böyle oturak varmış. Her renginden var.
Arkadaşlar şimdi şok A yüz bir ay bir şoka geçiyoruz. Aklım karıştı. Şoka geçiyoruz. Şimdi şoktan birkaç parça şey alıp yine BİM'e geçeceğiz. Çok yakın birbirlerine. Hava birazcık şey, o yüzden biraz sesli diyorum.
Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar buna geldik. Buradan da bir şeyler alacağız şimdi.
Şimdi bakıyoruz, şöyle gezinelim.
Arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Ee, üç buçukmuş.
Sen orada bak, ben başka bir yerde bakınacağım.
Ee, ve hiç denemedik. Bir tane alıyorum. Bakalım nasıl tadı.
Seviyorum. Çok seviyorum ben bunları.
Çok seviyorum.
Tadı çok güzel oluyor. Yani arkadaşlar şimdi cips alacağız. Görevliler orada bekliyor biraz. İş yapıyorlar. Göstersene.
Evet, cipsimiz duruyor zaten. Bunu alalım.
Abiler işini yapsın, dur.
on iki buçukmuş. Aldım.
Abiler işini yapsın.
Aldım o zaman.
Yani bilerek durmuyoruz biraz.
Bakalım başka ne alacağız. Merakla, heyecanla. Arkadaşlar şimdi e, kasaya geldik.
Ödeme noktasına yani.
Bak burada güzel bir şey gördüm.
Her yerden azar azar bir şey alıp gidiyoruz.
Bunu alsak mı Gözde'ye? Tadına bakar mıyız?
Tamam, koy yerine.
Ben fazla sevmem öyle şey.
O zaman al.
E, yerine değil yani, buraya.
Ha. Neyse al.
Ya.
Onu da kameramana alalım.
Yeri burama onun. Tövbe. Hiç sevmem. Ben yiyeceğim.
Ee, ya bu diyor ama her şey ya.
Ne yapayım?
Arkadaşlar şimdi şoka giriyoruz.
Ben diyeyim Akif abi.
Ee, yedi sekiz dokuz lira kaldı işte, ona da içecek alacağız.
Eh.
O zaman gidelim şoka.
Şu kadar bir para.
Ay.
Az paramız vardı.
Bir, bir diğer videomuzda çok azdı. Akıllandık. Her şey pahalandı. Dokuz, dokuz buçuk, dokuz buçuk on kuruş.
O zaman iki tane bundan alabiliyoruz.
Nasıl? Ben bundan alacağım.
Farkı yok yani. Hemen dışından alıyorum. O zaman kasa.
Ha, aynı aldık.
Hadi bakalım kasa.
Şimdi şoptan eşyalarımızı aldık.
Şoktan şu. E, şoktan meyve suyu aldık.
Evde denemeye gidiyoruz.
Çıktık şimdi evde bulu görüşürüz yani.
Evde görüşürüz.
Hadi. Şimdi arkadaşlar biz şimdi eve geldik ve aldıklarımızın tadına bakacağız. Önce cipsiyle başlayacağız. Ve şimdi açıp e, birer tam vereceğim.
Bakalım tatları nasıl?
Ay.
Bunu nereden almıştık?
Dur şu çıktı.
Bim'den. Evet, Bim'den almıştık.
Bim'den aldığımız cipsi şöyle bir test edelim. Ben de bakayım daha doğrusu.
Öksürüğüm tuttu benim.
Mouth. Nice.
Güzel bir cipsi.
Bu da. Arkadaşlar e, A yüz birden mi almıştık? Evet, A yüz birden almıştık. Böyle iki tane çikolata. Bir kırmızı, yeşil, siyah ben almıştım. Araya.
Şöyle biraz şöyle patlayalım.
Ana açılmış.
Güzele benziyor ya. Şöyle kırdım.
Ben niye kırmadım? Ben bunu hiç beğenmedim. Hatta yemedim de yerine koydum.
Bunu deneyeceğiz.
Çok kakaoluydu.
Ben yemeyeceğim çünkü sevmiyorum.
O zaman neden aldık?
Sen aldın ve hiç denemedik. Bir tane alıyorum.
Ben mi aldım?
Şöyle küçük bir parça vereyim.
Yalancı. Diğerlerinden biraz daha güzel. Ama fındıkları birazcık değiştiriyor.
Bu da cevizli. Bunu da kameramana aldık. Niye biliyor musun arkadaşlar? Şimdi o da bunu gördü. Canı şimdi çektiği için. Biz de bunu gördük ama yemeyiz diye düşündük. Dedik ki kameramana verelim. Al bakalım kameraman. <laughs> Ceviz herhalde o ne bilmiyorum yani. Yani cevizli herhalde bir şey. Şimdi şu tadına baktıklarımızı şöyle alacağım ben.
Tadı güzel yedim yani. İçinde kakao var.
Yani şimdi bana test ediyoruz. Bakalım nasıl.
Ben.
Şimdi içinden e, kameramana açtırdım. İçinden bir tane hava pompası. E,
Yeşil ve pembe.
şöyle uzun e, sosisli balonlar.
Ama
Ve şöyle de e, balonlar var. Bayağı var. Bu da böyle balonları yapıştırmak için. Gökkuşağı yapacağımız için yapıştırmak için kullanılıyor.
ben
Ben de bilmiyorum. O zaman e, bir tanesini şişirelim.
biraz sessiz. Ben yapıyorum.
Gerek mi var acaba?
Anlamasın ya.
O arkadaşlar değiştik hava pompası çünkü o hava kaçırıyordu.
Hava pompasını geçtik.
Buna şimdi başlayacağız. Gördüğünüz gibi şişiriyoruz.
Ne yapıyorsun?
Bitti. İşte bu da böyle şişiyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.